Bu hafta da e, sizin yapmadığınız bir konuşmadan dolayı size açılan bir dava ile ilgili bir gelişme olduğunu duyduk.
Evet.
E, onunla ilgili son durumu bizle paylaşır mısınız? Geçen hafta farklı bir gelişme vardı hocam. Onu sormuştuk. İzleyicilerimiz belki diyecek ki yine aynı konu mu acaba?
Evet, aynı konu ama her seferinde farklı bir aşamaya geçiyor.
Evet.
Yani Atatürk'e hakaret iddiasıyla açılan dava, yine aynı dava, aynı dosya. Benim yapmadığım, başkasının yaptığı bir konuşmadan ötürü ben mahkemedeyim. Bu bir skandal. Yani konuşanın kim olduğunu devlet çok iyi biliyor.
Evet. Şahsın yüzü kapatılmış bir şekilde videosunu da biz vermiştik hocam.
Evet, onu da daha evvel göstermiştiniz.
Farklı kişi olduğu besbelli.
Yani saçı sakalı simsiyah. Aramızda yirmi yaş fark var. Kim olduğu da belli. Ee, ama beni e, bir takım hedefler için bu iftirayı bana attılar. Yani en iyi ihtimalle zorluk çıkartmak, beni uğraştırmak, yıldırmak gibi en iyi ihtimal bu. Ama onun dışında daha ileri boyutta, daha tehlikeli ihtimaller de var. Başka maksatlar da olabilir. Neyse şimdi yani bu e, süreci herkes biliyor aşağı yukarı. E, e, önce e, yani mahkemede video e, izlendi. Zaten hakim de var o video. Beni görüyor, videoyu görüyor. Hala mahkemeyi devam ettiriyor hakim. Bu normal mi? Bir yerden talimat gelmiş olmasa orada derhal bitirmesi lazım. Bir yerden talimat gelmese zaten emniyet bu mahkemeyi hiç aç, şey yapma, daha doğrusu hiç savcıya başvurmaz. Çünkü konuşanın kim olduğunu emniyet çok iyi biliyor, istihbarat çok iyi biliyor. Ve bunu götürüp savcıya verip veriyorlar benim benim yaptığımı söyleyerek. Yani istihbarat da biliyor, emniyet de biliyor ki bu ben değilim. Savcı da biliyor ki ben değilim, hakim de biliyor ki ben değilim. Buna rağmen mahkemeyi başlattılar. Emniyet bu fezlekeyi hazırlamamalıydı, hazırladı. Savcı bunu iddianameye dönüştürmemeliydi, orada bitirmeliydi. O iddianame hazırladı ve mahkemeyi başlattı. Hakim direkt beraat sistemiyle, direkt beraat vermeliydi. Bu o, aynı kişi değil demeliydi, bitirmeliydi. Bitirmedi. Ve beni mahkemeye çağırdı. Mahkemeye gittim. Beni gördü, videoyu gördü. Buna rağmen adli tıbba göndermek istedi. Ses kaydı. Fotoğraf çekildi. Ondan sonra ses kaydı yapıldı vesaire. Ee, Ankara Adli Tıbba. Güya Ankara Adli Tıp da yokmuş, bunu inceleyemiyormuş Türkiye'nin başkentindeki adli tıp. Maksat mahkemeyi uzatmak ya. O yapamazmış. Ondan, ondan sonra bir celse daha tabii, her seferinde üç dört ay geçiyor e, arada.
İstanbul'a gönderildi. İstanbul, işte en son onu e, konuşmuştuk. İstanbul'da ki İstanbul Adli Tıbbı'nın verdiği rapor diyor ki kafa yapısı farklı, yüz yapısı farklı, kulak yapısı farklı, yanakları farklı, dudakları farklı, kaşı farklı, burnu farklı, her şeyin farklı. Ama yine de diyor bir ses kaydı daha yapılsın. Her şeyin farklı. Söyleyen sensin. Demek ki bu farklı bir insan. Yani videoda konuşan kişiyle benim her şeyim farklı. O zaman daha ses kaydına gerek var mı? Koskoca İstanbul Adli Tıp bu kadar kendini rezil eder mi? Etti. Ondan sonra mahkeme, e, mahkemede e, hakim dedi ki eğer Adana Adli Tıp'ta ses kaydı alınabiliyorsa Adana Adli Tıbb'a e, gönderelim. Oradan gelen, oradan e, yani cevap bekliyor. Ama Adana Adli Tıbb'a göndermiyorlar önce. Ee, Adana Emniyeti Bölge Kriminal Polis Laboratuvarı'na gönderiyor. Halbuki kriminalde ne işi var bunun? Yani her tarafta ses kaydı yapılır da ama bu iş adli tıbbın işi. Kriminale gönderiliyor. Ee, avukatım gitti. Dedi bu e, siz adli tıbba yazı yazacaktınız. Kriminale gitmiş yazı. Oradan gelen cevap da burada e, ses kaydı alınmamaktadır.
Evet, geçen hafta bunu konuşmuştuk hocam.
Ha, ses kaydı alınmamaktadır. E, ses kaydı alınamamaktadır demiyor demiştim hatırlarsanız.
Evet.
Yani gelen raporda ses kaydı alınamamaktadır demiyor, alınmamaktadır diyor. Yani bizim işimiz değil bu demek istiyor. Şimdi biz bunu geçen hafta konuştuk.
Evet.
Bu sefer adli tıbba yazdılar ve bir gün sonra cevap geldi. Bakın Türkiye'de ne kadar hızlanmış işler maşallah. Maşallah uzay çağı yaşıyoruz. Hakim bu sefer adli tıbba yazdı ve bir günde cevap geldi. Mümkün müdür yani? Mümkün müdür? Bir günde cevap geldi ve cevap da biz e, geçen hafta alınamamaktadır demiyor dedik diye bu sefer öyle yazmışlar. İşte burada bakın rapor.
Evet. Ekra- ekrana da yansıtıyorlar hocam şu anda arkadaşlarımız.
Ha, evet.
Ee, izleyicilerimiz de ekrandan takip edebilirler.
Evet, mesela diyor ki bakın Adli Tıp Kurumu Adana Grup Başkanlığı.
Evet.
Ee, nereye gönderiyor? Adana yirmi sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'ne. Filan sayılı yazınıza grup başkanlığımızda ses kaydı örneği alınamadığı Grup başkanlığımız dediği neresiyse bilmiyorum. Grup başkanlığımızda ses kaydı örneği alınamadığı. Bu da bir bu da bir garip, yani grup başkanlığı. Adana Adli Tıp desene şuna. Adana Adli Tıp'ta ses kaydı örneği alınamadığı hususu bilgilerinize arz olunur. Adana Adli Tıp'ta ses kaydı alınamıyormuş. İnandınız mı? Çocuklar ses kaydı alıyor, öyle değil mi?
Evet.
Tam vayınlık yani. Yani tam e, vayınlık, tam bir rezalet, tam bir skandal. Acaba Adana Adli Tıp'ta elektrik var mı diye merak ediyor insan. Acaba Adana Adli Tıp çölde mölde filan mı yoksa? Acaba Adana Adli Tıp Afrika filan mı yoksa? Telefonla bile ses kaydı yapılıyor. Utanın, utanın, bu kadar olmaz ya. Yani adli tıbbı da rezil ettiniz, mahkemeyi de rezil ettiniz. Bu ne rezalettir ya. Yani sırf beni İstanbul'a göndermek için bunu yapıyorlar. Ben zaten İstanbul'a gidecektim. İstanbul'a giderim, bir şey olmaz. Ama bu kadar kendinizi rezil etmeyin. Ya başka bir şey planlıyorlar. Ya sırf uğraştırmaksa beni, ya bu kadar kendilerini rezil etmelerine gerek yok. Ben zaten uğraşmaya alıştım. Bundan da yorulduğum yok. Ama adli tıp rezil oluyor. Ankara Adli Tıp, İstanbul Adli Tıp rezil oldu. Yetmedi, şimdi Adana Adli Tıp. Tarihe geçiyor yani, bu dosya tarihe geçiyor yani. Bir gün devran değişirse bu işin içinde kimler varsa hakiminden savcısına, emniyetçisine. Hepsi bunun hesabını mahkemede verecek. Bunlar bu devran bizim devranımız, istediğimiz yaparız zannediyorlar. Böyle alenen, utanmadan böyle aleni yapıyorlar. Çekinmeden. Çekinmeden yapıyorlar. Daha evvel söylemiştim yani beni belki de o kişinin adını vermeye zorlamak için. Halbuki ben bunu söyledim. Ben muhbirlik yapacak adam değilim. Gidin onu karaktersizlerden isteyin. Ben nasıl bir karaktere sahip olduğum hayatımla meydandadır. Ben böyle bir şey yapacak adam değilim. Mahkemede de bunu hakime de söyledim ben. Beni buna zorluyorlar adını vereyim diye. Videoyu sen, hakim videoyu izliyor, bana bakıyor, videoya bakıyor. Daha bu adama söylemeye gerek var mı? Biliyor, çok iyi biliyor. Ben söyleyeyim istiyor. Söylemedim de söylemem de.
Daha evvel açıklamıştım. Sanki şöyle bir plan var. Hatırlarsanız iki üç ay kadar önce emniyet görevlileri gelip hocam size tehdit var demişlerdi.
Evet, dile getirmişti.
DAEŞ'ten ölüm tehdidinden bahsetmişlerdi. Sanki bu iş onunla alakalı. Ben o kişinin adını vereceğim. O kişi de DAEŞ'çi olarak bilinen, onlardan mı değil mi bilemem. Devletin söylediğine göre DAEŞ'çi olarak bilinen birisi ve ben onun adını vermiş olacağım. Böylece DAEŞ bana suikast yap- yapmış olacak. Adını verdi diye suikasta uğradı. Eğer bir suikast yapma planları varsa, onların üzerine atacaklarsa, onun için bu işi yapıyor olabilirler. Ben daha evvel de açıkladım. Yine söylüyorum. Benim başıma bir şey gelirse hiçbir örgütten, hiçbir kimseden kimse şüphe etmesin. Tetikçinin kim olduğunun da önemi yoktur. Bunu bana yaptıran derin devlet. Türk derin devletidir. İki kere iki dört. Yıllardan beri bana düşmanlık yapan onlardır. Bana bir şey olursa da bunu yaptıran da Türk derin devletidir. Ama böyle bir şey, e, ağzımdan böyle bir isim kaçırırsam işte onlar da bundan dolayı suikast yaptı diyecekler. O işte size tehdit var lafları da bunun ön hazırlığı. Zaten tehdit vardı. Onlardan birinin adını da verince işte onlar suikast yaptı. Allah'ın öldürmediğini kimse öldüremez. Allah'ın müsaade etmediğini kimse yapamaz. Ecel bir tanedir. Biz bir ecele iman etmişiz. İki tane ecel yok. Vakti gelmeden kimse kimsenin canını alamaz. Öldürecek olan Allah'tır, kullar değildir. Ne planlıyorlarsa planlasınlar. Ee, biz muhbirlik yapacak değiliz. Ve İstanbul'a gitmem herhalde karar verecek hakim büyük ihtimalle. Ve bu rezalet bakalım daha ne kadar sürecek. İstanbul Adli Tıp'ta e, bakarsınız bir e, ses kaydı alır, görüntü alır filan, ondan sonra iyi alamamışız der, bir daha gel bir daha alalım der.
Bir daha, bir daha yapalım.
Bu böyle devam ettirebilirler bu rezaleti. Ben bütün mahkemelerimi böyle yapıyorlar.
Terör mahkemesini de böyle uzattıkça uzattılar. Son dakikada bir iddianame daha, son dakikada bir tane daha, son dakikada bir tane daha. Maksat mahkeme bitmesin. Bunu da öyle yapacaklar gibi görünüyor. Kendileri bilir, günahlarını çoğaltıyorlar. Bizim inşallah mükafatımız artıyor, onların günahı artıyor. Bizim sabrımız artıyor, onların iğrençliği artıyor. Kendileri bilir, rezil olmak istiyorlarsa buyursunlar, bu rezaleti devam ettirsinler. Anlamayanlar artık anlıyor. Bugüne kadar bizimle uğraşıldığını anlamayanlar, acaba sizde bir şey mi var yoksa gibi düşünenler vardıysa onlar da artık anlamaya başlıyor. Yani bu, bu hocayla uğraşıyorlar. Anlamayan da anlıyor. Adliyedekiler de anlıyor. Emniyettekiler de anlıyor. İstihbaratçısı da anlıyor. Hepsi de anlıyor. Toplum da anlıyor. Çeşitli kesimler. Hepsi anlıyor. Yani konuşan başkası, mahkemede olan benim. Allah'ın dediği olur.